Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Röportajlarımız kaldığı yerden aynı hızıyla devam ediyor. Şu an yanımızda Bağdatspor'un kalecisi ve yine Wonderliga'nın ana sponsoru olan Wonder Cafe'nin ikinci C E O'su Yunus Çobanoğlu var. Yunus Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Efendim, Wonderliga iki bin on sezonu bildiğiniz gibi gelecek hafta itibariyle tekrar başlıyor.
Evet.
Bu konudaki görüşlerinizi ve fikirlerinizi alabilir miyiz?
Valla tüm e, spor kamuoyuna, camiasına hayırlı uğurlu olsun. E, fair play ön planda olsun tabii her zamanki gibi. E, şike istemiyoruz.
Bu se- Evet, bu se- sezon çeşitli söylentiler var sizin Bağdatspor'un kalesinde durmayacağınız konusunda.
Valla ben e, takımda gene şey yapmak istiyorum, bulunmak istiyorum. Geçen sene çeyrek final e, heyecanı yaşadık takımla beraber. Yine e, tabii şey yaparlarsa, teklif ederlerse ben kalemdeyim.
Yani şu an herhangi bir kontrat imzalamış durumda değilsiniz.
Yok şu an şu an şey kontrat yok, şu an bir şey yok.
Peki e, şampiyonluk konusunda Bağdatspor'da kalırsanız iddialı mısınız?
Bu sene şampiyon olacağız kesinlikle. Bu sene şeytanın bacağını kıracağız.
Hakemler ve federasyon hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyiz?
Ya bizim için hakemler fark etmiyor. Federasyon geçen sene olduğu gibi inşallah bu sene de e, başarılı bir şekilde alnının akıyla bu şeyden çıkacaktır. E, turnuvayı bitirecektir. E, biz oyunumuza bakacağız, maçımızı oynayacağız.
Peki buradan Wonderliga taraftarlarına bir çağrınız, bir söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Taraftarlar bol bol çekirdek alsınlar kafeteryadan. Çekirdek yesinler. E, futbolculara da ayrıyeten e, şey cevizli sucuk tavsiye ediyorum. <laughs> Maçlardan önce cevizli sucuk fazla değil.
İyi gelebilir.
Bir takım dörde bölsün.
Peki, teşekkürler Yunus Bey.
Bu arada ben